Araç ve parça fiyatlarıyla birlikte trafik sigortası fiyatları da yükseldi. Hal böyle olunca bazı araç sahipleri internetten ucuz sigorta arayışına giriyor. Haliyle de dolandırıcıların hedefi oluyor. Peki o tuzak nasıl kuruluyor? İşte yanıtı.
Sigorta yaptırmak istiyorum yazınca ilk çıkan siteye tıklıyor.
İnternetten sigorta yaptırdı, dolandırıcıların tuzağına düşüp hem parasından oldu hem de trafik sigortası olmadığı için ceza yedi.
Sigorta poliçesi acenteden alınır.
Ankara'da yaşayan vatandaş da öyle yaptı, acenteyi aradı. 8 ile 10 bin lira arasında bir fiyat aldı. O fiyat yüksek gelince de arama motoruna trafik sigortası yazarak yeni fiyat araştırması yapmaya başladı.
İlk çıkan siteye tıklıyor. Reklamlı bir site.
O site bilindik bir sigorta şirketinin sahtesiydi. Yarı yarıya fiyat verdiler.
En son 4000'e yaptırdım.
İnternete girip baktınız, 2000 liraya var. Yaptırır mısınız?
Yaptırabilirim.
Yaptırırdım tabii, niye yaptırmayayım?
İşte bir vatandaş da böyle yapmış, dolandırılmış.
Hadi ya, yaptırmam o zaman.
%50 indirim mağdura da cazip geldi. Hemen bilgilerini verip parayı da verilen hesaba gönderdi. Dolandırıcılar kendilerine ait kredi kartıyla gerçek bir sigorta şirketinden o araç için trafik sigortası yaptırdı.
E-Devleti'nden kontrol ediyor ve sigortası yapılıyor. Zaten karşı taraf da bununla ilgili olarak belgeleri gönderiyor.
Ucuz sigortada her şey yolunda gibiydi. Ta ki
Bir çevirmeye denk geliyor. Aracın sigortasının olmadığı fark ediliyor.
çünkü diğer tarafta dolandırıcılar başka bir tezgah kurmuşlardı. Kredi kartım çalındı diyerek bankayı aradılar ve kredi kartını iptal ettirdiler. Kart iptal olunca otomatikmen trafik sigortası da iptal olmuş oldu.
Müvekkil bunu öğrenene kadar zaten sigorta işlemi de iptal olmuş oluyor.
Vatandaşlarımıza demek istediğim şu: dokunabilecekleri, hesap sorabilecekleri bir acente arkadaşımızla çalışırlarsa başları ağrımaz.